Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Fiyatları yakın bir zamanda çok ciddi geri çekilmeler yaşayan ve arada gapler bırakan Şekerbank'la ilgili temel ve teknik inceleme videosuyla karşınızdayım. Bunu bir dipçi videosu olarak da değerlendirebilirsiniz. Fiyatları önemli destek seviyelerinde olan şirketlerle ilgili dipçi serisiyle anlatımlar yapıyorum. Umarım faydalı, keyifli bir inceleme olur. Beğeniri faydalı bulursanız da beğene tıklamayı ve yorumda bulunmayı unutmayınız. Hemen şöyle başlayalım. Şekerbank öncelikle bu sene güzel bir kazançlılık sağladı. Diğer bankalarda da zaten bu durumu gördük. Öz sermaye karlılığı %29,17 oldu. Geçen seneye göre bakın %1000 küsürlerde net karında çok ciddi bir büyüme yaşandı. Fiyat bölü kazancı ise sadece 3,77. Şirket yatırmış olduğunuz miktarı böyle kazançlıkları sürdürdüğü takdirde bile 4 yıldan önce amorti edebilecek kadar güçlü bir kazançlılık söz konusu. Hemen şöyle aşağı doğru iniyorum. Şirketin öz sermayesinde önemli bir yükseliş atağının gerçekleştiği görülmekte. 2 yıl önce şirkette böyle 2 milyarlarda öz sermaye varken 4 milyarlara doğru atak yaptığını görmekteyiz. Takipteki kredilerini de azaltmış. Güzel bir durum. Burada yıllıklandırılmış net karı görüyoruz. Zarar dönemlerinden ciddi güzel kar dönemlerine geçmiş durumda şirket. Bu veriler ışığında şirketin oldukça temelinin güçlü olduğunu düşünmekteyim. Hemen şöyle biraz daha detaylandıralım. Şirketin sektöründe piyasa defter ortalaması ve kazançlılık ne durumda? Öncelikle piyasa defter ortalaması bakın 0,8 ile İş Bankası'nda da aynı seviyeyi görüyoruz. Akbank'ta da Albaraka 0,7, Vakıfbank 0,7 olduğunu görmekteyiz. Gayet güzel bir bölümde yer alıyor piyasa defter ortalaması ki şirket birçok rakip bankaya göre çok çok küçük bir piyasa değerine sahip. Bu yönleriyle de kıymetli görüyorum. Bu kadar piyasa değeri düşükken piyasa defter ortalamasında bu şirketlerle yarıştırıyor olmasını kıymetli görmekteyim. Fiyat bölü kazanca baktığımız zaman daha iyi fiyat bölü kazancın olduğu şirket burada Akbank'ı görüyoruz 2,7. Türkiye İş Bankası burada 3. Yine kendisini de burada görmekteyiz. Yapı Kredi Bankası 3,1, Garanti 3,5'ta olduğunu görüyoruz. Vakıfbank 3,9. Zaten genel itibariyle çok kazançlı, fiyatına göre kazançlı durumda bu sektör. Resesyon süreçleriyle ilgili tabii ki bankacılık endeksinde daha iyi kazançların gelmesinde önünü açmakta. Bu durumunda gelecek yılda sürdürülebileceğini düşünüyorum bankalar için. Hemen şöyle devam edelim. Şirketin piyasa değeri bölü satışlarında sektörüne göre karşılaştırdığımız zaman Burada Finbox'ın 2 lira 75 kuruşlarda değer biçtiğini görmekteyiz. Yine yan tarafında fiyat bölü kazancında da sektörüne nazaran 2,54 daha yüksek bir gerçek değerinin olduğu belirtilmekte. Moody's'te de Şekerbank'ın burada hemen 2-3 gün önceki haberde notunu yükselttiğini görmekteyiz. Aktif kalitesi ve sürdürülebilirlik, karlılık başlıkları öncelikli olmak üzere son 3 yılda finansal performansında gösterdiği kayda değer gelişim gerekçe göstererek bankanın tüm uzun vadeli notlarını yükselttiğini duyurmuş. Bu durumu da oldukça kıymetli görmekteyim. Evet, şirketle ilgili böyle kısaca bir değerlendirmede bulundum temelinde. Artık şöyle tekniğine geçebiliriz. Şirketin fiyatlarındaki o sert düşüşler 5 lira 37 kuruştan gerçekleşti. Ciddi bir gap bölgeleri bıraktı ve bakın EMA 377'ye geldi. EMA 377 ile ilgili anlatımlarımı kanalı takip eden arkadaşlar bilirler. Değer yatırımı pozisyonunda şirketlerde EMA 377'nin altına zaten bir sarkma durumunda kademeli fırsatlarında olduğunu belirtiyorum. Tabii bu noktada değer yatırımı şirketi olması, bir kazançlılığının olması o yıl oldukça önemli. Evet, hemen yan tarafa doğru geçmekteyim. Zaten haftalıkta mükemmel 9 geldikten sonra direncinden, TD Sequential direncinden bu hususta da eğitim videom bulunmaktadır. Bakın çok sert bir geliş var. Burada 9 tane pozitif mumunu yakmış. Son mum da geliyor arkadaşlar. Teknik oldukça güçlü çalışmış. Peki nereye geldi? Geldi EMA 55 desteğine. Şu anda da güçlü, haftalıkta da destekte bulunmakta. Ve hemen şurada da görüyoruz. 4 saatlik günlüğü kesti. Daha günlük haftalığı RSI'de kesmedi. Günlük 38, haftalıkta 48. Önemli bir erime oldu haftalık RSI'da. Bu da önemli. Ne kadar RSI'ler şişerse tehlike de beraberinde geliyor. Bir dinlenmiş oldu RSI'da. Günlüğün haftalığında kesmesi çok önemli. İlk etapta 4 saatin günlüğünü kestiğini görüyoruz. Burada yine finish indikatöründe de bir pozitif yönelime geçmek üzere son günü kalmış şeklinde de bir görüntüsü var. Bu durumu da kıymetli görmekteyim. Şirketin piyasa defter ortalaması da bakın burada 2,18'lerden 0,85'lere geçmiş rasyosunda güzel bir bölgeye yine geldi. Bakın burada daha öncesinde bir küsürler de çok kez gelmiş. 0,65'lerin olduğu dönemler de var ama kazançlılık varken de bulunduğu bölgeyi yine güzel seviyelerde olduğunu düşünmekteyim. Şirketin bakın burada piyasa değeri bölü satışlarda ise en güzel dönemlerinden bir tanesini yaşıyor. Çok daha yukarıki dönemler varken.
Şu anda güzel bir bölgede yer almakta. Piyasa değeri bölü satışlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir de 4 saatlikteki sürecinden de bahsetmek isterim. 4 saatlikteki hazırlamış olduğum indikatörümde de yine bakın çok güzel trendleri burada verirken artık burada diyor ki bitti. Ve arkasından çok ciddi bir düşüş trend indikatöründe ve şimdi tekrar üzerine attığını görmekteyiz. Ve şu anda süreç burada yine pozitif durumda yer almakta. Tabii ki asıl trendler için ben her zaman günlükte MA55 ve bulut üstü süreçleri takip ediyorum. Bu videoyu çekmemin nedeni dipçi serisiyle ilgili bir yayın yapmak oldu. Destek güçlü destek seviyesinde olmasından kaynaklı bu incelemeyi yapmak istedim arkadaşlar. Haftalıkta ve günlükte süreçleri de artık böyle bir tepki vermeye de müsait görülüyor. Şirketin daha öncesinde destek olan MA55, MA144, Kijun-senler artık direnç pozisyonu oluşturuyor. O yüzden hani hemen tekrar bu şekilde ataklar yaklaşımı yanlış olur. Kısa vadeli yatırımcılar böyle şeyleri çok hevesleniyorlar ama bu kanal uzun vadeli yatırımı anlatmakta. Burada MO'nun üzerinde bir süreç var. İlk pozitif hamleyi yaptı ama hani bekletir, dinlenir, arkasından ataklar şeklinde olabilir. Bu yönleri de tekrar belirtmek isterim. Bu şekilde videoyu da tamamlayalım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayarak destekte bulunmayı unutmayınız. Destekleriniz kanala güç katmaktadır. Ayrıca katıl desteğiniz ile birçok içerik ile ben de elimden geldiğince katkıda bulunmaya çalışıyorum. Hazırlamış olduğum indikatörler, eğitim videoları, hazır tablolar, lider fonlar serisi, temettü skorları, sektörel analiz tabloları ve temel analiz tablosu gibi birçok içerik ile rally takip serileri ile de orta ve uzun vadeli rally takip Excel tablolarına ulaşabilmektesiniz. Bu noktada da kanala desteğiniz güç katmaktadır. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.